Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, Türkiye'nin umudu, Sayın Özgür Özel şu anda alanımızda. Coşkuyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz diyoruz Sayın Genel Başkanımıza, Uşak'ımıza hoş geldiniz diyoruz. Çok güzelsin Uşak.
Değerli Uşaklı hemşerilerim, sizlerle bu otobüsün üstünde yaklaşık 2 ay önce sizlere bir söz vermiştik. 35 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Uşak Belediyesi'ne dikeceğiz dedik ve başardık. Başta Genel Başkanımızın liderliğinde örgüt olarak hep birlikte başardık. Türkiye İttifakı kazandı. Başardık ama işimiz bitmedi. Kalıcı olmak için, iktidar olmak için hız kesmeden inançla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Artık Uşak daha güzel. Uşak İl Örgütü olarak Belediye Başkanımız Özkan Yalım ile, Eşme'de Yılmaz Tozan ile, Karahallı'da Ramazan Kaya ile, Karakaya ile, Sivaslı'da Pınarbaşı'nda Naci Akyürek ile, Sivaslı Selçikler'de Ali Erbezci ile, Banaz Kızılcasöğüt'te Refik Tuncay ile birlikte büyük şehirlerimizde olduğu gibi Uşak'ımızda da sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini vereceğiz. Sayın Genel Başkanım, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Yunan generali esir aldığı topraklardasınız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapan Sayın Genel Başkanım, Tarhana Diyarı Uşak'ımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İktidar yolunda yolumuz açık, başarılarımız daim olsun.
Uşak yine en güzel günlerinden birini yaşıyor. Çok değerli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel aramızda. Kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda hoş geldin diyorum. Değerli hemşerilerim, değerli komşularım. Bizler bu yola sizlerin desteğiyle çıktık. Sizlerin verdiği emekle çıktık. Sizlerin verdiği destekle, çalışmayla kazandık. Birlikte çalıştık, birlikte başardık, birlikte kazandık.
Ben tekrar sizlere teşekkür ederken yapacak çok işimiz var. Ne söz verdiysek ama ne söz verdiysek hepsini tek tek yapacağız arkadaşlar. Sayın İl Başkanımla, Sayın Vekilimle, çok değerli yöneticilerimizle, çok değerli başkan yardımcılarımla, belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle ama hep birlikte biz gereken bütün çalışmayı yapıp Uşak'a 35 yıllık özlemini hiçbir daha yaşatmamak kaydıyla biz gereken tüm yatırımları, tüm çalışmaları yapacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın ama hiç kimsenin 89 sendromunu kimse yaşamayacak. Hiç kimse merak etmesin. Net söylüyoruz bunu. Bizler Uşak'taki tüm vatandaşlarımızın hakkı olan bütün ihtiyaçlarını, yapılması gereken yatırımları artık Uşak ne Afyon'un ne Kütahya'nın gerisinde kalmayacak. Uşak biliyorsunuz Ege bölgesi 8 ilden ulaşıyor. Ödediği vergi bakımından 4. sırada ama gelişmişlik bakımından sonuncu sırada, 8. Onun için biz önümüzdeki bu 5 yıl boyunca, önümüzdeki 59 ayda gereken tüm çalışmayı yapacağız. Hatta bir yıl öncesi yani 48 ayda tüm verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz arkadaşlar. Kendisiyle 3 dönem milletvekilliği yaptım. Kendisinden çok şey öğrendim. Çok değerli Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'i mikrofonu bırakacağım. Ben sizlere burada olan tüm hemşerilerime, gelen gelemeyen, bizi basın yoluyla izleyen tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Saygılarımla.
Hoş bulduk. Son buluşmamızda birbirimize söz vermiştik. Uşak Belediyesi'ni almak için Uşak'taki ilçelerde, beldelerde büyük bir başarı elde etmek için birbirimize söz vermiştik. Komşunuz, evladınız, yanı başınızdaki Manisa'nın evladı, Ege'den evladınız Özgür Özel size teşekkür etmeye geldi. Sizin sayenizde Ege'deki diğer 7 ilde olduğu gibi Uşak'ta Türkiye İttifakı'nın renklerindedir. Ay yıldızlı al bayrağın renklerindedir. Kıpkırmızı oldu Uşak. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Hem Uşak merkezde, Karahallı'da, Eşme'de, belde belediyelerimizde gösterdiğiniz emek için, çabanız için ve tek başına adayların değil, her birinizin verdiği mücadeleyle kazanılan bu büyük zafer için hem sizi hem de kıymetli belediye başkanlarımı yürekten alkışlıyorum. İl başkanıma, ilçe başkanlarımıza, tüm üyelerimize, kadın kollarına, gençlik kollarına ve bu mücadeleye katkı veren Cumhuriyet Halk Partili olmasa da dürüst bir yönetim için, adil bir yönetim için, israf yerine hizmet için oy kullanan Uşak'ın muhafazakar demokratlarına, milliyetçi demokratlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bu ülkedeki herkesi hep birlikte kucaklıyoruz. Kucaklamaya devam edeceğiz ve biz Uşak'ın yüzünü güldürmeye geldik, güldüreceğiz. Türkiye'nin yüzü gülecek, onun için de hep birlikte mücadele edeceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ikinci yüzyılın ilk seçimini kazandık. Türkiye İttifakı kazandı. Çağrımıza uyanlar, artık yoksulluktan bıkanlar, işsizlikten bıkanlar, köylü olup milletin efendisi yerine hor görülenler, borcunu ödeyemeyen esnaflar, kredi kartı borcu altında ezilen insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verdiler, ona güvendiler, ona inandılar. Biz bundan sonra belediyelerde yapacağımız doğru hizmetle, sosyal belediyecilikle, Türkiye'de diğer belediyelerde yaptığımız güzel işleri burada yaparak, elbette en iyi projeleri Uşak'a getirerek, acil çözüm bekleyen ne varsa, kaza olan kavşak varsa kavşak yapılacak. Emekliye destek lazım, destek olunacak. Öğrenciye destek lazım, destek olunacak. Ve Uşak'ta kimse kendini yalnız hissetmeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi kimsesizlerin kimsesidir. Uşak'taki herkes bizim canımızdır, ciğerimizdir.
Bu süreçte birileri 31 Mart'tan sonra bambaşka tartışmalar açıp gündemi bambaşka yerlere sıkıştırmak istiyorlar. Biz bu oyuna gelmeyiz. Biz seçim döneminde söyledik. Bu vatandaşın gündeminde ne varsa benim gündemimde o var. Bu vatandaşın gündeminde ne yoksa benim de gündemimde yok. Bakın, Türkiye'de eğitim, öğretim çok kötü durumda. Maalesef yıllarca yurt yapmadılar cemaatlere, tarikatlara yol vermek için. Bu ülkenin en önemli kaynaklarını belli vakıflara verdiler. Özkan Yalım Uşak Belediye Başkanı olduğunda bir baktı ki Uşak'ın çok önemli varlıkları TÜGVA gibi, TÜRGEV gibi bir takım yapılara verilmiş. Biliyorsunuz onlar bir ailenin kontrolündeki vakıflar ve tamamen siyasi faaliyetle gençler arasında ayrımcılık yapan imkanları yandaşlara, gençlerin arasında kendilerinden olanlara akıtan yapılar. Özkan Yalım bu protokollerin tamamını iptal etti. Artık o imkanlar sadece yandaşların değil, Uşak'taki bütün vatandaşların hizmetinde.
Bayrakları görelim, bayrakları. Bayrakları görelim, bayrakları. Bu ne güzel Uşak. Bu ne güzel Uşak. Daha güzel yarınlarda, umut dolu aydınlık yarınlarda görüşmek üzere. Hoşça kal Uşak.
Bugün 35 yıl sonra Uşak Belediyesi'nde Sayın Genel Başkanımızı ağırlamanın onuru ve gururunu taşıyoruz. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Sayın Genel Başkanımızın bizlere 3 dönem boyunca göstermiş olduğu bütün bilgilerden, anlatmış olduğu bütün öğrettiklerinden yola çıkaraktan parti meclisimizin de onayıyla belediye başkanı aday olduğumuz tarihten itibaren çalışmamıza başladık. Ve de 31 Mart'ta da tarihin 1953'te il olan Uşak'ın en tarihi farkla seçimi kazandık. Uşaklı vatandaşlarımızın teveccühüyle. Bizler bu ağır yükün farkındayız.
Omuzlarımızdaki yükün farkındayız. Sorumluluğumuzu gayet iyi hissediyoruz. Ekibimizle birlikte, Sayın İl Başkanımızla, milletvekilimizle birlikte, çok değerli yönetici arkadaşlarımızla birlikte önümüzdeki süreçte vermiş olduğumuz, taahhüt ettiğimiz bütün projeleri Sayın Genel Başkanımızın çizdiği önderlikle biz gereken bütün çalışmalarımızı yapacağız ve de önümüzdeki genel seçime kadar hiç durmadan çalışıp Uşak'ta Uşak'ın hak ettiği genel seçimlerdeki başarıyı en az 2 milletvekiliyle de taçlandıracağız. Ben tekrar Sayın Genel Başkanıma hoş geldin diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Seçilmiş belediye meclis üyelerini kutluyorum. Size, grubumuza başarılar diliyorum. Buraya il başkanımla, milletvekilimizle, komşu illerin il başkanlarıyla, Afyon'dan parti meclis üyemizle birlikte geldik. Sizi birlik, beraberlik halinde omuz omuza Uşak'a hizmet ederken görmenin büyük kıvancı içindeyim. Arabayla geçerken başkan gösterdi. Çok kalabalık bir meydan, çok sıkışık oturmuş, çok sayıda emekli gördüm. Bu oranın niye böyle olduğunu sorduğumuzda söz verdiğim gibi emekliler için burada çay 1 lira, emekliler buraya geliyorlar, burada oturuyorlar. Emekliler buraya geliyorlar, burada oturuyorlar ve günlerinin önemli kısmını burada geçiriyorlar dedi. Kuyruk vardı. Tabii bu sadece çok küçük bir adım. Bunun gibi çok daha fazla adımlar atılacak. Kente dokunan, emeklilerimize dokunan, yoksullarımızı yoksulluklarını teşhir etmeden ortadan kaldıran, en iyi sosyal belediyecilik uygulamalarının yapıldığı, öğrencilerimizin burada annelerinden babalarından bize emanet öğrencilerimize önemli hizmetleri sunulduğu bir belediyecilik anlayışını hep birlikte hayata geçireceğiz. Ben Özkan Yalım'ın örgütümüzle, milletvekilimizle birlikte çok başarılı işler yapacağını, bizim Uşak'ın ona duyduğu güveni boşa çıkarmayacağını, bizlerin beklentilerini karşılayacağını ve her geçen gün Uşak'ta hem partimize hem kendisine duyulan güvenin, verilen desteğin bir kat daha artacağını biliyorum, inanıyorum, kendisine güveniyorum. Bundan sonraki süreçte kimseyi adam kayırmacılık olmadan, akraba kayırmacılık, partizanlık olmadan bütün Uşak'a en doğru hizmetlerin yapılacağına yürekten inanıyorum. Bundan sonraki süreçte büyük bir başarı öyküsü yazılmasını dikkatle takip edeceğiz. Bize düşen ne varsa CHP'li diğer belediyelere, Avrupa Birliği fonlarının araştırılmasında, Belediyeler Birliği'nin yapacağı projelere yapacağı katkılarda hep Uşak'ın arkasında olacağız. Karahallı içinde, Eşme içinde, belde belediyelerimiz içinde farklı bir durum yok. İnsanlar CHP'ye verdiği oydan pişman olmayacaklar, memnun olacaklar. Vermeyenler bir sonraki seçim için sabırsızlanacaklar ve Uşak'ı artık öyle herhangi bir CHP belediyesi olarak görmüyoruz. Atatürk'ün Uşak'ta ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dediği, Yunan generalin Trikopis'in tutuklandığı ve artık Kurtuluş Savaşı'nın seyrinin değiştiği bir memleketteyiz. Bundan sonra da biz ilk hedefimizin iktidar olduğunu Uşak'tan söylüyoruz. Ve diyoruz ki bizim hiçbir partiye, hiçbir partiliye, hiçbir siyasi görüşe bir husumetimiz yok. Herkesi dost biliyoruz, kardeş biliyoruz. İlk hedefimiz Atatürk'ün partisini iktidar yapmaktır. Hep birlikte çalışmaya başlıyoruz. Bundan sonra bu güzel kentin tarhanasından kültür varlıklarına her yönüyle bütün Türkiye'ye tanıtılması için, Türkiye'den dünyadan turist çekmesi için, Uşak'ın göç veren değil göç alan bir yer olması için, sokakları ilk ışığa kavuşmuş memleket olan, ilk şeker fabrikasının elektriğiyle sokakları aydınlanmış Uşak'ın Türkiye'nin yeniden aydınlık yüzü olması için el birliğiyle çalışacağız. Hepinize güveniyoruz, hepinize inanıyoruz. Kolay gelsin, yolunuz açık olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyerek Kurtuluş Savaşı'nı zafer ile sonlandırmanın emrini verdiği bu topraklarda Sayın Özkan Yalım'ı Uşak Belediye Başkanı olarak ziyaret etmenin mutluluğu ve kıvancı içindeyim. Kendisine ve tüm belediye meclis üyelerine başarılı bir dönem diliyorum. Uşak çok hak ettiği güzel günlere en kısa sürede kavuşacaktır. Bu Cumhuriyet kentinin her bireyini sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Özkan Başkanım buradayız.